Müslüman olmamızın, ahirete iman etmemizin farkı, cep telefonumuzdan görülmediği sürece müminliğimizi ispat edemeyiz. Bırak yazdığın kitapları, Ramazan'da verdiğin kumanyaları da bırak. Aç bilgisayarını, son bir aylık girdiğin çıktığın yerleri görelim. Tweetlarını, feslerini görelim senin. Bir görelim. Bırak edebiyatı. Biz ümmeti Muhammediz. Adımlarımız ölçülüdür. Parmaklarımız dijital hassasiyete sahiptir. Daha da ötesindedir. Gözlerimiz filtrelidir, harama bakamaz. Kulaklarımız küpelidir. Kulsun yazar küpede. Hesap verecek bu dinlediğin şeylerden dolayı kulak der. Biz iman ediyoruz ki kıyamet günü parmaklarımız konuşacak. Sonra biz ağlayıp sızlayacağız. Lime şehittum aleyna. Lime şehittum aleyna. Elim, elim, sen niye aleyhimde konuşuyorsun diyeceğiz kıyamet günü. Maazallah. Biz Rabbimizin huzuruna götürüp, bunlar da benim tweetlerim ya Rabbi diyemediğimiz şeyi bu dünyada cep telefonuna koyamayız. O dedi, bu diyecekti, yok bizde. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi nasıl uyardı? Sen bir yalanı naklediyorsan sen de yalancısın. O demişti diye bir mazeret yok ki. Mümin ölçülü insandır. Kendi onurunu, mümin kardeşinin onurunu, ümmetinin prestijini düşünür. Erimiş ümmetin seviyeli Müslümanı mı olacaksın sen?